Hava güllük gülistanlık. Üstüne bir de 3 günlük sokağa çıkma yasağının gelecek olması haliyle millet çarşı pazara akın etti. Ne var ki kurallar yine unutuldu. Hep altını çiziyoruz. Unutmamamız gerekiyor. Özellikle o fiziksel mesafeyi korumamız gerekiyor diye ama olmuyor ne yazık ki. Pazarda risk grubunda olmalarına rağmen 65 yaş üstünde olanlar da vardı mesela. Esenyurt'ta akıl almaz görüntüler kaydedildi.
Bayağı kalabalık. Hava sıcaklaştıkça pazar biraz daha kalabalıklaşıyor. Sosyal mesafeyi korumak lazım da kimse korumuyor. Yapacak bir şey yok.
3 günlük sokağa çıkma yasağı öncesinde ihtiyacını almak isteyenler pazara akın etti. Sosyal mesafe kuralı hiçe sayılıyor ve pazar şu an tıklım tıklım dolu.
Dikkate almıyorlar. Şu an bir inme seviyesine geldik ama inşallah tekrardan yukarı çıkmayız yani.
45 gün oldu burnumu çıkarmadım dışarı. Burnumu. Ama millet herhalde pek önemsemiyor.
Kimilerinin maskesi yok, kimileri çocuklarıyla gelmiş pazara. 65 yaş üstü yaşlar da pazarda. Kurallar hiçe sayılıyor ve burası neredeyse iğne atsanız yere düşmeyecek durumda. Kaç yaşındasınız?
Yaşım 72.
Neden o zaman dışarıdasınız?
Ne yapayım, ihtiyaç meselesi.
Ama riskli değil mi sizin için?
Başka yardımcım yok. Tek başıma.
Vallahi kimse yok evde, ne yapayım?
Ama çok kalabalık burası. Kimse sosyal mesafeye uymuyor.
Tamam.
Anneme yardım ediyorum, yapacak bir şey yok yani.
Zabıtalar önlemleri, tedbirleri sıkı sıkı almaya devam ediyor. İçerisi daha fazla kalabalık olmasın diye burada da insanlar sıraya giriyor. Ama buna rağmen hem içerisi çok kalabalık hem de burada uzun bir kuyruk var.
Yani seçme yaptırmıyorsun. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz.
Neden uyardı?
Sosyal mesafe için uyardı. Kendi sesi tamam dedim, doğru söylüyorsun, haklısın.
Esenyurt'ta kurulan bir diğer pazarda da manzara farklı değildi.
Sen risk grubundasın. Bu şekilde toplu alanlara girme.
Maske de yok, eldiven de yok çoğu insanda. Biz onlar yüzünden riske giriyoruz.